Selamlar sevgiler, herkese merhabalar değerli izleyenler. Biliyorsunuz bu akşam saatlerinde 22.00'da Santiago Bernabéu'da Real Madrid Barcelona maçı var. Değerli izleyenlerimiz, videomuza geçeceğiz. Videomuza geçmeden hemen önce bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Öncelikle Real Madrid'den başlayacağız. Biliyorsunuz dev maç, dev El Clasico maçını bu akşam tüm dünya takip edecek. Arkadaşlar bunu da buradan belirtelim. Çünkü özellikle her iki takımın da formda olduğunu, her iki takımın da Şampiyonlar Ligi'nde mükemmel işler başardığını, mükemmel işler yaptıklarını buradan söyleyelim. Keza Real Madrid Borussia Dortmund'u en son Şampiyonlar Ligi maçında 4-2 mağlup etti. Aynı şekilde Barcelona'da Bayern Münih'i dev bir skorla mağlup etti diyebiliriz değerli izleyenlerimiz. Biliyorsunuz ki Real Madrid'in bu akşam gerçekten eksikleri çok. Özellikle kalecileri Thibaut Courtois olmak üzere başta Rodrigo gibi oyuncuları şu anlık itibariyle özellikle Rodrigo, Thibaut Courtois ve David Alaba'nın sakat olduğunu Real Madrid'den buradan belirtmek istiyorum. Değerli izleyenlerimiz, Barcelona tarafında Ter Stegen'in sakat olduğunu söyleyelim. Çoğunlukla Real Madrid'den bu akşam sakatlık var. Bunu da buradan belirtelim. Barcelona'ya nazaran. Bu akşamki maç skorunun ben minimum değerli izleyenler 1.5 üst gol çıkacağını düşünüyorum. Yani ne olabilir? Barcelona rahatlıkla gol bulacaktır. Yani gol bulamama ihtimali yok ki Barcelona'nın ben son zamanlardaki formundan dolayı da rahat bir şekilde bu maçtan gol çıkaracağını düşünüyorum. Aynı şekilde Real Madrid'in ev sahibi üstünlüğünü kuraraktan ben hatta ilk golün Real Madrid'in atacağını ve Real Madrid'in oyun üstünlüğüyle maçı elinde alacağını düşünüyorum. Ancak genel itibariyle arkadaşlar her iki takımın da birbirini zorlayacağı, her iki takımın da birbirinin üzerine geleceği, özellikle ikinci yarının ben ilk yarıya daha nazaran çekişmeli geçeceğini ve ikinci yarının daha çok gol pozisyonu bulabileceğimizi, yani her iki takım da gol bulabileceğini buradan belirtmek istiyorum. Real Madrid'in gerçekten şu anki kadrosu Vinicius Junior, Mbappe, Arda Güler ki milli futbolcumuz Arda Güler'i eklemeden geçemeyeceğim. Bu maçta eğer herhangi bulabileceği bir gol pozisyonu veya gol gerçekten Arda Güler'e, yani şu an hali hazırda zaten aktif olarak Real Madrid'de oynamıyor. Özellikle eski oyununu bir türlü göremiyoruz. Ancak bu maçta hani oyuna girip de bir gol atarsa, bir asist yaparsa gerçekten bu onu tekrardan zirveye taşır. Bu onu tekrardan gözler önüne serer. Bu akşam ben Real Madrid'in Vinicius Junior, Mbappe ve gerçekten ileri dinamik bir kadrosu olduğu için Real Madrid'in ve kadro hazinesi gerçekten çok geniş olduğu için keza aynı şekilde yani çok çok önemli futbolcuları var. Bunların başında Mbappe geliyor. Mbappe, Vinicius Junior geliyor. Yani özellikle Vinicius Junior'ın bu akşam ben çok iş yapacağını düşünüyorum ve forvet hattını besleyeceğini, özellikle Mbappe ile birlikte bu akşam ben çok çok güzel işlere imza atacaklarını düşünüyorum. Yanı sıra Barcelona tarafına geleceğim. Barcelona'da Raphinha gerçekten son zamanların en formda isimlerinden bir tanesi ki zaten Bayern Münih'e ne yaptığını siz gördünüz. Bayern Münih maçında hat-trick yaparak gerçekten mükemmel bir işe imza attı. Ben Bayern maçındaki gibi Raphinha'nın bu akşam güzel bir futbol maçı bize izleteceğini düşünüyorum. Gerçekten bu akşam hem Mbappe hem Vinicius Junior hem Lamin Yamal. Bak Lamin Yamal'ı es geçmedim değerli izleyenlerimiz. Lamin Yamal gibi bir yetenek bu akşam Real Madrid'i çok çok ama çok zorlayacak. Bakın gerçekten çok zorlayacak Real Madrid'i bu gece. Özellikle forvet hattını yani Rüdiger'i gerçekten bu akşam çok iş bekleyecek. Keza aynı şekilde Real Madrid'de Real Madrid'in forvet hattına baktığımız zaman Kylian Mbappe, Vinicius Junior ve ismini gerçekten ama gerçekten hani söylerken tüylerimizin diken diken olduğu Jude Bellingham. Bellingham gerçekten hani dev boyuyla adam gerçekten bu akşam rakibine Barcelona'ya korku salacak. Ya bu saklanılmaz. Bu gerçekten hani bir bakıyorsunuz abi Real Madrid. Hani bir kendinizi bir Barcelona'nın yerine koyun, oyuncuların yerine koyun. Bir Real Madrid'e bak abi. Bir bakıyorsun Mbappe, Vinicius, Jude Bellingham. İleri kadroya baksana abi. Keza aynı şekilde Real Madrid Barcelona'ya baktığı zaman ileride Lewandoski, Lamin Yamal, Raphinha. Mükemmel hızlı yetenekler var. Abi Lamin Yamal'ın efsane şutları var. Raphinha'nın aynı şekilde nereden vursa gol atıyor adam ya. O yüzden bu akşam futbola doyacağız. Bu akşam gerçekten ama gerçekten güzel bir maç geçecek. Her iki takımın da birbirini zorlayacağı, her iki takımın da bol pozisyona gireceği ve özellikle Santiago Bernabéu gibi bir atmosferde, öyle bir fantastik bir atmosferde 100.000 kişiye karşı mükemmel bir futbol izleyeceğiz bu akşam. Gerçekten son yılların, bakın iddia ediyorum, 2013'ten ve 2014'ten bu yana, Ronaldo Messi'li dönemlerden bu yana izleyeceğimiz, şu an 2013-2014'teki tüm El Clasico'ları unutun. Bakın iddia ediyorum en iyi maçlardan bir güzel ve en güzel, en dikkat çekici maçlardan bir tanesini bu akşam izleyeceğiz. Gerçekten. Dediğim gibi son zamanların en fantastik ve en çekişmeli maçlardan bir tanesi bu akşam bizi bekliyor. Saat 22.00'da Santiago Bernabéu'da Real Madrid Barcelona.
Vinicius Junior, Mbappe, Raphinha, Lamin Yamal. Ekstra Lewandoski ve Jude Bellingham. Bunları bu akşam izleyeceğiz. Dediğim gibi maça kim kazanacak sorusuna ise değerli izleyenlerimiz, hani maçı kim kazanır diye sorabilirsiniz ancak ben bu maçı Real Madrid'in bir golle kazanacağını düşünüyorum. Bir golle büyük ihtimalle Real Madrid ev sahibi üstünlüğünü de ele alarak, tabii ki de Thibaut Courtois'ın olmaması gerçekten büyük bir dezavantaj ama her şeye rağmen Real Madrid'in ben bu akşamki bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bunu da buradan belirteyim ama Barcelona sürpriz yapabilir. Hatta sürpriz değil, yapabilir. Real Madrid bu akşam yenebilir. Bayern Münih'i yendiyse Bayern Münih Dinamo Zagreb'e 9 gol attı. 9-2'lik maçı hatırlıyor musunuz? Allianz Arena'da. Zagreb'i rezil etti. Geldi Barcelona'dan 4 gol yedi. Evet. Değerli izleyenlerimiz, videomuzun sonuna geldik. Bu akşam mükemmel bir maç bizi bekliyor dediğim gibi. Yarın dev maç. Bakın, Avrupa'nın dev derbilerinden iddia ediyorum. Bak bunu yok sayamazsınız. Bunu es geçemezsiniz. Bunu görmemezden hiç gelemezsiniz. Görmemezlikten gelemezsiniz. Galatasaray, Beşiktaş her zaman, her zaman bakın her zaman dikkat çeken maçlardan bir tanesi olmuştur. Ancak yarınki maç Rams Park'ta, 60 bin kişilik Rams Park'ta Victor Osimhen, Icardi, yanı sıra karşı tarafta Ciro Immobile gibi futbolcular bizi bekliyor. Dev derbi yarın. Değerli izleyenlerimiz, bakın eğer olur da işte bizim takımlarımız şöyle, alakası yok. Bizim takımlarımız şu an Avrupa Ligi'nde mükemmel işler yapıyor. Beşiktaş Olimpik Lyon'u yendi. Fenerbahçe içeride Manchester United'da berabere kaldı. Galatasaray Elfsborg'u mağlup etti. 4 golle mağlup etti. Tabii Galatasaray maçı 4-3 bitti ama yani kulüplerimiz şu an Avrupa'da güzel işler yapıyor. Bunu buradan belirtelim. Yanı sıra gelecek hafta yani Galatasaray Tottenham maçı var. UEFA Şampiyonlar Ligi standartlarında bir maç ama Avrupa Ligi'nde. Ama Şampiyonlar Ligi standartlarından bir maçtan bahsediyoruz. Richarlison, Victor Osimhen, Mauro Icardi, Bakın Tottenham şu an baktığınız zaman yıldızlar karması. Tottenham çok büyük oyunculardan kurulu bir takım. Yani bizi bu hafta ve gelecek hafta mükemmel maçlar bekliyor değerli izleyenler. Mükemmel maçlar bekliyor. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı ve belirtmeyi unutmayın. Elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışacağız değerli izleyenlerimiz. Bu tarz içerikler için lütfen ama lütfen kanalımıza abone olalım. Emin adımlarla, emin adımlarla YouTube kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. Sizlerden desteklerimizi lütfen ama lütfen desteklerinizi bizlere karşı esirgemeyin. Biliyorsunuz 20 Kasım gecesinde bir çekilişimiz sonuçlanacak. Bu çekilişe katılmak isteyen değerli arkadaşlarımız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeleri takdirinde, yani bunları yapmanız halinde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Abone olsanız bile bizim için yeterli. Çekilişe katılma hakkını elde ediyorsunuz. 50 adet forma dağıtacağız. Bilginiz olsun. 10 adet Galatasaray, 10 adet Fenerbahçe, 10 adet Beşiktaş, 10 adet Trabzon ve 10 adet Real Madrid ve Barcelona formaları olmak üzere toplam 5 Real, 5 Barcelona forması dağıtacağız. Bilginiz olsun. 20 Kasım gecesinde çekilişimiz sonuçlanacak. Toplamda 50 adet forma dağıtacağız. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak ve 20 Kasım'ı beklemek. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Galatasaray ve Beşiktaş'ı sizler için değerlendireceğiz. Dev derbiyi sizlerle paylaşacağız değerli arkadaşlar. Görüşürüz.